Aslında o düzeye getiren duruma bakmak gerekiyor. Yani dün akşam da yine konuştuk ama yine de tekrar etmiş olayım.
Değindiniz bir parça tabii. Hı hı.
Şimdi beklenti çok fazla yüksekse öğrenciden ya da kendi beklentisini kendisi çok fazla yükseltmişse, dolayısıyla sınava girdiği zaman o andaki o yaşadığı ruhsal durum ne, ne değil, mizacına göre neyi yansıttı o anda onu bilemiyoruz. Ve bununla birlikte kendisine belirlediği hedef skalasında o sayfaları karıştırırken oraya ulaşamadığını fark ettiyse ve bununla birlikte iç motivasyonunu da düşürdüyse, dolayısıyla bu durumlar somatik etkiye, yani fizyolojik etkilere sebebiyet verecektir. O yüzden tabii ki burun kanaması olur, avuç içlerinde, evet,
Mesela işte Mustafa Bey'in biraz önce değindiği yani yaşanan bir şey, bir örnek ama daha da fazla olabilir bunlar.
Evet.
avuç içlerinde terleme olur, onun haricinde bayılmalar olabilir.
Hı hı.
Şöyle bir durum var, bunlar yaşandıktan sonra ne yapılabilir?
İşte evet.
Onu sordunuz anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Burada önemli olan öğrencinin evet bir bayılma evresi geçirmiştir, burun kanama evresi geçirmiştir ama bunun sadece tek sebebinin sınav olmadığına, bunun altında yatan başka sebeplerin de olabileceğini, sıcaktan kaynaklı olabilir. Bugün biliyorsunuz hava durumu çok fazla sıcaktı. Ankara için söylemiş olayım. Sıcaktan kaynaklı olabilir ya da kendisi o bunalımlı durumdan çıkamadığı için olabilir. Ama bunun için yine kendini rahatlatıcı aktivitelere yönlenebilir. Sınavla alakalı konuşmamasını öneririm. Bu şu demek değil, işte nasıl geçti sorusunu hepimiz, yani veliler, arkadaşları, yani geçemeyeceğiz.
Es geçemeyeceğiz ama evet.
Bunu bir şekilde hayatın bir gerçeği. Kendisi de es geçemeyecektir. Gün içerisinde belli bir saat diliminde aklına gelecek, şu soruyu yanlış yaptım kesin deyip açıp oradan bakacak.
Şüphesiz.
O yüzden bunu çok olabildiğince engellememek adına azaltması ve sınavı artık tamam oldu, doğrusuyla yanlışıyla bir kenara koydum.
Yani azaltması lazım.
Şimdi önümde AYT var, ona odaklanmalıyım. Ne yapabilirim bunun için? Odaklanma için kendini daha rahatlatıcı etkinlikler, daha rahatlatıcı belki insanlarla konuşabilir. Bu şekilde o duygu durumundan çıkması gerekir. Ama şu var, fizyolojik anlamda çok fazla bir etkiyle karşılaştıysa, bayılma durumu gibi ya da çok işte durmayan kan durumu gibi, tabii ki de bir destek almaları gerekecektir. Hastaneden destek almaları gerekecek.